Hangisi daha iyi? Bir tarafta Avusturya tankı, KTM Duke 250. Diğer tarafta ise Japon klasiği, agresif çocuk, Yamaha MT 25. Öncelikle KTM ile başlayalım. Eski bir kullanıcısı olarak söyleyebilirim ki, gerçek bir tank. Ruhunda sağlamlık olan bir marka. Kıramaz, yolda kalamazsınız. 7 sene kadar bu modeli sürdüm. Bir kere bile yedek parçalık olmadım. Şimdi teknik verilere geçelim. Tek silindirli 250 cc'lik kalbi, 30 beygir gücünde ve 25 tork değerine sahip. Güncellenen fren sistemi ile balata ve disk ömrünü uzatmaya oynadı. Ön ve arka çift ABS mevcut. Önde 4, arkada ise çift pistonlu kaliperlere sahip. Yakıt tüketimi ise ortalama 3.5 litre civarında. Son hızı ise 160 km/saat. Şimdi Japon'un haylaz çocuğu MT25'e geçelim. Sağlamlık konusunda KTM'ye yakın denebilir. Fakat Yamaha burada çift silindir farkını konuşturuyor. 250 cc, çift silindirli ve 4 sübaplı kalbi tam 36 beygir gücünde ve 26.6 tork değerine sahip. Ön arka ABS sistemine ve 14 litre depoya sahip. Ortalama yakıt tüketimi 3.7 litre denmekte. Fakat biz ona 5 litre diyebiliriz. Son hızı ise fabrika verisi olarak 170 kilometredir. Fakat ufak oynamalar ile 190 bandına çıkabiliyor. Sen olsan hangisini seçerdin? Vursan kırılmaz, ezsen bozulmaz, stand ruhlu KTM Duke 250 mi? Yoksa Japon'un kıvrak ve hızlı çocuğu, uzun ömürlü ve yakışıklı MT 25 mi? Yorumlarda yaz, beraber tartışalım. Ayrıca daha fazla motosiklet incelemesi ve karşılaştırma videosu için takip etmeyi unutma. Keyifli sürüşler.